Var, tarihi yerler var. Bunları görerek hem de daha ucuz böyle. Yo, gidemezsin. İşte bunlar böyle zalim. elli sene halkın inancıyla belediyelerde harika hizmetler yapıyor.
Tablo.
Bak biz ilk defa iktidara gelmiyoruz. yetmiş dört yetmiş sekizde dört sene iktidarda bulunduk. Üç tane hükümet kurduk. Biz iktidardayken ne yaptık? Yaşı müsait olanlar biliyor. Önce Büyük Kıbrıs Zaferi'ni kazandık. Bu zafer milli görüşle kazanılmıştır. Sonra manevi kalkınma yaptık. Şu memleketteki üç yüz elli İmam Hatip Okulu'nu biz açtık. on tane yüksek lisans biz açtık. üç bin tane Kur'an kursunu biz açtık. Hatırlayacaksınız geçen sene başında Demirel başbakandı. Mecliste bütçeyi konuşuyoruz, televizyonla da halka veriliyor. Ben Demirel'e oturduğu yerde bir fotoğraf gösterdim. Dedim ki Sayın Demirel, sen bu binayı tanıyor musun? Ne fotoğrafı bu? Maltepe İmam Hatip Okulu. Ama kapısında Kadıköy İmam Hatip Okulu yazıyor. Buna dedim ki ya burası Maltepe mi Kadıköy? Niye Maltepe'deyken Kadıköy yazıyorsun bakayım? Çünkü sen Amerikalı Bush abinden korkuyorsun. Masandaki kırmızı telefon çalacak. Vay, sen yeni bir İmam Hatip Okulu açtın öyle mi? Yo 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 Bush abiciğim, yeni İmam Hatip Okulu açmadım. Kadıköy'de talebe çoktu da sığmadı. Buraya da bir ilave oda açtım demek için Maltepe'deki okulun kapısına Kadıköy diye yazıyor. Bunlar İmam Hatip Okulu filan açamaz. Ve biz büyük ağır sanayi hamlesini yaptık. iki yüz tane trilyonluk tesis kuracağız dedik. on beş milyar doları fabrikalara vereceğiz. Faize değil. bir milyon evladımıza iş yeri hazırlayacağız. Uçağımızı, tankımızı kendimiz yapacağız. Sanayileşeceğiz dedik. yetmiş dört Kıbrıs Zaferi, yetmiş beş projeler, yetmiş altı yetmiş yedi. İki senede iki yüz tane trilyonluk tesisin kuruluşunu yaptık biz. yetmiş tanesini bitirdik. Çünkü bu yedi senelik bir programdı. İki senede ancak yetmiş tanesi biterdi. bir milyon insan değil ama dört yüz bin insan çalışıyor bizim o fabrikalarımızda. Milli gelir on beş milyar dolar katacaktı. beş milyar dolar katıyor. Çünkü üçte birini yaptırdılar. Ortağımız çürük çıktı. on bir kişiyi otel odalarında pazarlık yapıp alıp Ecevit tarafına geçirdiler. Bizim o büyük hamlemizi böyle bir hileyle durdurdular. Memleket o günden beri on sekiz sene kaybetti.
Ben ne anlatıyorum size? Eğer şu son on senede ANAP, D Y P, S H P yerine Refah Partisi iktidarda olsaydı ne olacaktı? üç yüz milyar dolar faize ödenmeyecek, yirmi tane ağır sanayi programı yapılacak. yirmi tane ağır sanayi programı ne demek? dört bin tane trilyonluk tesis. Yani İznik'e dört tane trilyonluk tesis kuracaktı Refah Partisi. Eğer iktidarda olsaydı bunların faize verdikleri parayla yirmi milyon insana iş yeri hazırlayacaktık. İşte aradaki fark budur. Bunlar faizci, bizi işsiz bırakıyor, aç bırakıyor. Bak biz dört sene hükümetteyken bir kuruşluk yeni vergi kanunu çıkartmadık. Bir kuruşluk dış borç almadık. Doları on altı buçuklarda sabit tuttuk. Köylü, işçi, memur, esnaf o zaman aldığı gerçek paranın bugün yüzde yirmisini alıyor. Her şeyi fakirleştirdiler, faizden halkı ezdiler, ezdiler, ezdiler. Nasıl biz hükümetteyken bu büyük hamleleri yaptıysak, şimdi de belediyelerimiz aynı hamleler yapıyor, destanlar yazıyor. Bak hiç uzatmayayım size, üç dört tane noktasal misal vereceğim. Zaten her şeyi takip ettiğinizi biliyorum. Konya'ya seksen kilometre mesafede Doğanbey isimli bir beldemiz var bizim. Bu Doğanbey'in nüfusu sekiz bindi, üç bine düştü. Göç. Neden? İş yok, fabrika yok. Geçen dönem Refah Partili bir belediye başkanı geldi. Hasan Okumuş. Heykeli dikilecek adam. Ama bizde heykel yok, biz heykel yerine fabrika kurarız. Şimdi bu Hasan Okumuş ne yaptı belediye başkanı olduğu zaman? Dört senede yedi tane milyarlık tesis kurdu, trilyonluk tesis kurdu bir beldeye. En büyük un fabrikası Doğanbey'dedir. Bütün etrafın ekmeklerini veren ekmek fabrikası Doğanbey'dedir. Et mezbahanesi kurdu, İstanbul'un etini veriyor. Sucuk fabrikası kurdu, Ege'nin sucuğunu veriyor. Kendisi battaniye fabrikatörüdür. Bir de Doğanbey'e battaniye fabrikası kurdu. Asya'nın, Avrupa'nın battaniyesi veriyor. Veriyor da ne oldu? Herkes şimdi Doğanbey'e gidiyor. Neden? Orada iş var. Orada Refah Partili belediye başkanı var. Şimdi Doğanbey'in nüfusu sekiz bini de aştı.
Ve de bak Refah Partili belediyeler destanlar yazıyor. İşte Sivas. Temel Karamollaoğlu geçen dönem yüzde otuz oyla belediyeyi kazanmıştı. Şimdi yüzde altmışa yakın oyla kazandı. Neden? Çünkü Sivas'ta beş yüz kişiye yemek dağıtıyor. Fakirler gelsin de yemek alsın demiyor. Belediyenin arabası kimseye göstermeden tespit etmiş fakirleri evine yiyeceğini bırakıyor. Gururu var, üzülmesin diye. Ben geçen hafta Sivas'taydım. beş yüz kişilik huzur evinin kordelasını kestim. beş yüz kişilik talebe yurdunun kordelasını kestim. Özürlüler Kültür Merkezi'nin kordelasını kestim. Ve bir de ne yaptım biliyor musunuz? kırk tane dul yetim ailenin belediye tarafından yaptırılmış evlerinin anahtarlarını verdim. Öyle bir noktada bu alkışı yaptınız ki, neden mi? Üç tane çocuğu var. Efendisi vefat etmiş, hiçbir geliri yok. Boynu bükük bir hanımcağız. Önce bunun evinin anahtarını verdik. Belediye, Refah Partili belediye ev hediye ediyor. Anahtarı verdik. O hanımcağızın yanında da üç tane yetim yavrusu. Biz anahtarı verirken yüzündeki saadet, yüzündeki sevinci bir görseydiniz. Bak size inanarak söylüyorum, yirmi beş yıldır gece gündüz dolaştık ya, işte o yüzdeki sevinci görür görmez benim yirmi beş yıllık yorgunluğum sıfır oldu. Neden? Çünkü insanlara iyilik etmek ne güzel bir şey. kırk tane aile, hepsi böyle. Bir, bir, bir anahtarlarını verdik. İkinci kırk ailenin de temelini attık. İşte Refah Partisi budur. Git Ankara'ya, faizcilerin bakkalında ekmek altı bin lira, Refahlı Belediye'nin satış merkezinde iki bin lira. Şimdi üç bine çıktı, yarı fiyat. İstanbul kasapta et yüz altmış bin lira, Refahlı Belediye'de yetmiş bin lira. Kömür, şimdi bunlar Avrupa'dan getirdikleri zehirli kömürü altı milyona satıyor, Refah Partili Belediye iki milyona satıyor. Şimdi Ankara'da sebze yarı fiyatına satılıyor.
Ne anlatıyorum ben size? Refah geldiği zaman ekmek üçte bire ucuzluyor. Sebze ucuzluyor, et ucuzluyor, kömür ucuzluyor. Bak Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız televizyonda şu konuşmayı yaptı halka. Artık gerçekleri görmenin vakti gelmiştir. Ey gecekonduda oturan fakir fukara kardeşlerim. Bu taklitçiler sana sözde iş veriyor. Zaten işsizsin. Ama iş verse dahi ayda sana o konuşmayı yaptığı zaman asgari ücret bir buçuk milyondu. Bir buçuk milyon veriyor. Halbuki bak ben refahlı belediye olarak sana ekmekten bir milyon hediye ediyorum. Sebzeden bir milyon hediye ediyorum. Etten bir milyon hediye ediyorum. Kömürden bir milyon. Ben sana ayda dört milyon lira hediye ediyorum. Şimdi refah farkını anlıyor musun dedi. İşte gerçek budur. Onun için